bin mililitrelik kutularda neyler var arkadaşlar? Sütler var. Şimdi şöyle diyor. İşin sonunda bana şunu soruyor. Berfin en az kaç paket süt almıştır diyor. Ama iki numaralı önce de okuduğumuzda Berfin aldığı sütlerin toplamı Ayten'in aldığı sütlerin toplamının hacminden fazladır diyor. O zaman Berfin büyüktür Ayten gibi bir şey yazabiliriz. Şimdi Berfin en az paket, en az kaç paket süt almıştır diyorsa ve Berfin'in az olması isteniyorsa demek ki Ayten'in de az hacimde süt alması gerekiyor. Doğru mu? Onu geçebilecek Berfin ve az olacak. Bu sebeple şöyle yapalım şimdi. Ayten bir kere geliyor, her birinden en az birer tane alıyor. O zaman Ayten şöyle yaptı. Ayten'i yazıyorum şu anda arkadaşlar. Ayten şu anda bundan aldı. Ayten, Ayten, Ayten. Birer tane aldı. Doğru mu? Birer tane aldığına göre buradan ne gelecektir arkadaşlar? Hesaplayalım size birlikte. bin beş yüz otuz mu gelir? bin, bin beş yüz otuz mililitre aldı. Artı. Şimdi Ayten toplamda otuz altı paket almıyor mu? Şimdi bunu başka bir yere yazalım. Şuraya yazalım. otuz altı paket. Ayten otuz altı paket alıyor arkadaşlar. otuz altı paketin üç paketini aldık zaten. Her birinden birer tane almak zorundaydı ya. Geriye kaç tane kalır arkadaşlar? otuz üç paket. Ayten'in az olmasını istemiyor muyduk aldığı sütlerin hacminin? Geri kalan otuz üç paketin otuz üçünü de en küçüğünden alsın arkadaşlar. Neyden alsın? iki yüz mililitreden alsın. Geri kalan otuz üç paket her biri neyden alsın arkadaşlar? iki yüz mililitrelik paketten alsın. O zaman Ayten toplamda şurası ne yapar? altı bin altı yüz yaptı. Doğru mu arkadaşlar? altı bin altı yüz ee, bin eklersek yedi bin altı yüz, sekiz bin yüz, sekiz bin yüz otuz mililitre yapacaktır burası. Şimdi Berfin'in sekiz bin yüz, şöyle yapayım. Şöyle gösterelim. Farklı bir renk alalım. Berfin'in neyi geçmesi gerekiyor? sekiz bin yüz otuzu geçmesi gerekiyor ama az sayıda paketle geçmesi gerekiyor. Az sayıda paketle geçebilmesi için de Berfin'in ne yapması gerekiyor arkadaşlar? Büyük paketler alması gerekiyor. Yani şu bir litreliklerden alsın. sekiz tane, sekiz tane bir litrelik alsak arkadaşlar kaç yapar? sekiz bin mililitre yapar ama ne yapmaz? Yetmez. Bunu geçebilmesi için mecburen arkadaşlar bir paket daha mecburen almak zorunda. Hocam hangisini, hangisini alırsa alsın. En küçüğünden alsın, ortancadan alsın, bir litrelik alsın fark etmez. Mecburen bir paket daha alacak ki sekiz bin mililitrenin üstüne bir paket daha alacak ki neyi geçsin arkadaşlar? sekiz bin yüz otuzu geçsin. Demek ki sekiz paket yetmiyor. Bir paket daha alması gerekiyor. Doğru cevap ne olmalıdır? Denizli olmalıdır. Eğer işlemlerde hata varsa, eğer yaptığımız işlemlerde, toplamalarda hata varsa siz doğrusunu tekrar bulursunuz arkadaşlar. Bir sonraki soruya geçelim. yirmi birinci soru.
Arkadaşlar e, bu da gördüğüm kadarıyla gene baktım soruya, gene e, çok kolay bir karışım problemi gibi duruyor. Şimdi yüz mililitre ayran var. Bunu bir karışım olarak düşünelim, tamam mı? Karışım bir. Karışım bir. yüz mililitre. Bunun yüzde beşi tuz. Bunun içinde ne kadar tuz vardır arkadaşlar? beş mililitre tuz vardır. İkinci karışım. O da üç yüz mililitre ayran. Onu karışım olarak düşünelim. Bunun yüzde sekizi tuz. üç yüzün yüzde sekizi ne yapar arkadaşlar? yirmi dört yapacaktır. üç yüz çarpı sekiz bölü yüzden ne gelir? yirmi dört gelecektir. Şimdi yeni karışımın tuz oranı diyor. T O yazalım. Hatırlayın biz bir şey eklemeden önce yüz mililitre su eklenecek ama onu eklemeden önce elimizdekileri yazıyorduk. Tuz oranı eşittir. Tüm tuzları yazalım. yirmi dört ile beş toplarsak ne yapar? yirmi dokuz yapar. Tüm karışımı yazalım. üç yüz ile yüzü toplarsak ne yapar? dört yüz yapar. Şimdi eğer eklenecek madde, ekleyeceğimiz madde sevgili arkadaşlar tuz oranını yazdığımız için ekleyeceğimiz madde eğer tuzsa hem paya hem paydaya ekleriz. Çünkü tuz eklersek tuz da artar, karışım da artar. Ama eklediğimiz madde gördüğünüz gibi tuz değil. Ne ekle diyor? Su ekle diyor. O zaman ben suyu sadece nereye eklerim arkadaşlar? Paydaya. Çünkü tuz oranı değişecek ama tuz miktarı değişmeyecektir. Sorunun sonucunda da şöyle bir şey çıkacak sanırım karşımıza arkadaşlar. yirmi dokuz beş yüz. Yani beş yüzde yirmi dokuz çıktı. Doğru mu arkadaşlar? Bana neyi soruyor? Yüzde kaçtır diyor. beş yüzde yirmi dokuzsa yüzde kaçtır diyor. Bunu bulabilmek için arkadaşlar her tarafı neye bölmek gerekiyor? beşe bölmek gerekiyor. yirmi dokuzu beşe böleceğimize e, ne yapalım arkadaşlar? İki katını alalım. elli sekiz olsun. elli sekizi ona bölersek ne olur? beş nokta sekiz olacaktır. Aradığımız cevap da Ceyhan olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz